Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle P C P U B G oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyor, bunun farkındayım, kusura bakmayın. Bilgisayarımda bir problem oldu, ondan pro-, problem oldu, ondan dolayı video atamadım. Kusura bakmayın. Artık her gün video gelecek. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup vid-, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler hepinize. Evet, bakalım nasıl bir maç olacak. Fazla kişi atlayacak herhalde. Atlayacak bir yer yok. Ondan dolayı bir atladım. Bakalım. Bura. Neden kimse atlamadı? Neyse, bizim işimize gelir. Şu tepeden başlarsam güzel olur. Evet abi, olan şeye bak. Ne varmış? Hiçbir şey. Burada A K güzel. Daha fazla P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız videoları beğenin beyler. Q B Z almayacağım. M dört yüz olsaydı alırdım. beş elli altıyı toplayalım bir dakika. Evet, bakalım nasıl geçecek. Şunu adam sandım ya. Kask alalım, şunu alalım, bir kart çıkar artık. Oğlum her yer üç seviye yelek dolu lan, bu ne? Bir M dört yüz on altı bulsam aslında çok iyi olacak. Çanta alalım. O ses neydi? Evet, adam var. İlk kili aldık. Kill sayılmaz da. Neyse. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Kötü loot çıktı ya. Heh, S L R. Güzel oldu bu. Çantayı alalım. S L R'ı buna takamıyorduk. Tamam.
Evet şöyle yapalım, biraz bekleyelim. Devam ki. Neden bu kadar kötü loot çıkıyor burada? Aga harbiden iğrenç çıkıyor. Yine dikey bulduk. Scar falan bulursam geçerim. Artık geçmem. Gerek Q buymuş. Gerek yok. Hemen aldık. Bu neymiş? Şimdi şu beş elli altıları bir atalım. Şunu da at. Tamam, bu kalsın. Başka yedi altmış iki almayalım. Abi adam atlar diye düşündüm buraya ya. Atlamadı kimse. Şansa bak. Buraya girmedik değil mi? Gençler, oynamamı istediğiniz herhangi bir oyun varsa onu da yorumlara yazın. Unutmayın. Oo, burada kit varmış. Alalım. Alan da bizde abi, çok iyi ya. Bir de kar bulsam şuradan. Tadından yenmez. Hmm. Adam yok. Buraya gelmiştik zaten. Şuraya bir gireyim ben. Buraya da girmişiz. Loot çıkmadı abi, sen ciddi misin ya? Kar bulamadım. Buraya da girmiştik. Aga her yere girdik, bir kar çıkmadı mı yani? Videoda olmasam her yer kar doksan sekiz. Neyse gidelim oradan. Şuraya bir bakacağım.
Şurada sesler geliyor. Şuraya bir bakacağım. Ondan sonra oraya gideceğim. Çatışın beyler siz. Bunu pompik. M on altı. yedi altmış ikiye gerek yok. Kar çıkacaksın mı artık ya? Hadi. Alan geldi. Şansa bak ya. Şimdi şuradan sesler geliyordu. Hala geliyor. Onlar buraya gelecekler. Ben de öldüreceğim. Çatışın beyler siz. Oğlum alanı oraya verdim lan. Bir dört x falan bulaydım bari. S L'ere takardım ya. Çok kötü. Adamların üstüne gidiyoruz ya. Şuradan bir dört x falan çıksın bari. Aha S K. Gerçi. Şey var. Şunu şuna takayım bari. Bunda bir şey yok. Bunu alayım. Buraya girilmiş mi? Herhangi bir kapı açık mı? Neyse ben bir dakika var zaten, vakit kaybetmeyeceğim. Buradan çıkış vardı değil mi? Aynen. İnşallah birinci olacağız ya. Hızlı çık hadi, hızlı çık. Aha kar. Geliyorum oğlum yanına. Benim olacak o. Bir tane daha sıksana. Nerede bu? Pusucu yoktur inşallah. Yılan.
Şu, şu kar doksan sekizli vatandaş. Keşke gelsen bura. Aha. Bu sen değilsin. Eminim bu sen değilsin. Ama inşallah sensindir. Aynen bu değilmiş ya. Öf. Tamam, her şeyimiz var. Şunu şuna takalım. Bakalım başka. Şunu da şuna takalım. Şöyle. Tamam ya. Ben şu Steam'de ekli olan şeyleri kapatmayı unuttum ya. Oyuna girince çıkıyor ya. Kusura bakmayın. Ya dayı bir iki x falan bulsaydık bari ya. İğrenç loot çıktı. İğrenç. Buradan atlayabilir miyim? Aşağı inebilir miyim? Hiç gerek yok. Şuradan alanla buralarda. Sürekli yürüyeceğiz herhalde bu maç. Bu ne lan? Aha üç x. Cube'u varmış bunda da. Şu kiti de alayım. Şu bandajı da alayım. S N T. Şunu şuna takayım. Tamam. Şunu şöyle atayım. Artık gidebiliriz. Aha kar. Sık sık. Daha çok sıkacağım.
O kar benim olacak. O ne lan? Oğlum adam geliyor sandım lan. Şuradaki adam nereye gitti? Neyse ben gideyim şunu bir tutayım da. Kanka şunu şunu al. Almıyor musun? Almazsan alma. Sen ver o karı bana. Al abi şunu artık ha. Tamam dört x de şuna tak. Nerede lan o? Bir dakika baba, şunu şuna takamıyoruz değil mi? Tamam. Şunu şuna tak. İğrenç bir kar doksan sekiz oynayışı. Alan çok mu uzakta? Adam akıllı lootlayamadım. Biz neredeyiz lan? Az su var. Çok kötü, çok kötü. Son on altı kişi var. Alan hala kapanmadı. Bitmedi. Tamam, şu an durdu. Alana girip bir kit basacağım. Tabii ölmezsek. Gençler kit bastıktan sonra bir tane ağrı kesici içseniz fullüyor canı. Yani ondan sonra enerji içeceği falan içmeyin. Burada adam. Neyse varsa da sıkmayalım. on sekiz saniye mi? Kardeş. on sekiz saniye ne demek ya? Şuradan geçsem. O ne lan? Ay koluma.
Yüzmem lazım. Alan çok fazla vuracak. Eğer köprüyü denersem olmayacak. Hadi hadi hadi. Allah'tan circle yavaş geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Evet, inşallah güzel bir birincilik olacak. Hadi hadi hadi. on kişi kaldı. Alana gireyim artık ya. Videonun başından beri koştur koştur be. Yeter, beş altı kill alabilmişim. Zaten iki üç tanesi bottu. Bu arada P U B G'ye de bot geldi. P C P U B G'ye. Haberiniz yoksa söyleyeyim. Tamam, girdik abi. Şimdi çok dikkatli oynamamız lazım. Buraya kadar çok güzel geldik. Şuradalar herhalde. Sabit durmayın gençler, sakın. Sakın sabit duyma, durmayın. Ben niye konuşamıyorum lan? Şöyle yavaş yavaş yaklaşayım. Onlar orada yesinler birbirlerini. Ben birinciliğimi oynayacağım. Aha, adamı gördünüz mü? Sanki biri hareket etti. Yerimi belli ettim, kötü ettim. Son yedi kişi. Bot, bu da bot.
altı kişi, biri şurada. Biri de burada. Ben yürüyen adamım. O ne lan? Alanı kötü yere verdi. Hile mi? Neyse dur abi dur. Şundan sekiz x falan var mı? Yok, geçmiş olsun. Bu da bot. Abi üç level kaskım yok. Son dört kişi. üç olsun ya abi, dört lanetli. Hadi abi, nereden sıktın sen az önce bana? Aha. üç kişi. Bekleyin beyler, bak bu oyunda sabırlı olacaksınız. Sabırsız olursanız hiçbir yere varamazsınız. Ölüp ölüp durursunuz. Benim bazen böyle olduğu gibi. Şu taşa geçersem çok güzel olur. Benim yaptığım gibi kolsuzluklar yapmayın. Bombam yok değil mi? Ne? Abi sen ciddi misin ya? Nasıl ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler. Kendinize iyi bakın.